Diyeceğiz. Çünkü e, Bahar Gökkuş'un yanında özel konukları var. Aslında e, görme engelliler deplasmanlı Süper Ligi'nde sona geldik. Ve e, yarın sabah saatlerinde bir heyecan var. Bu heyecan şampiyonu belirleyecek. Bahar Gökkuş'un yanında da deplasman ekibi Çankaya Görme Engellilerin temsilcileri var. Sözü fazla uzatmadan o noktaya bırakalım.
Günaydın, iyi sabahlar herkese. Ee, Onur, yine bugün önemli konuklarımız var. Şu anda Ankara Kızılay'dayız. Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'ndeyiz. Daha önce de buradan yayın yapmıştık. Yarın önemli bir maç var. Ee, İstanbul Görme Engelliler Spor Kulübü ile Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nün futbolcuları karşılaşacaklar. Ve bu karşılaşma çok çok önemli görme engelliler futbolunda. Buna dair konuklarımız yanımızda. Ee, Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü Başkanı Yusuf Sayıdan. Ee, Yusuf Bey, günaydın diyoruz öncelikle.
Günaydın efendim. Hoş geldiniz.
Ee, bizi nasıl bir karşılaşma bekliyor?
Valla İstanbul'da çok zor bir karşılaşma. Çünkü şu anda biz lideriz ve iki puan öndeyiz. İskör'de tabii e, şu anda Türkiye'nin en iyi takımlarından biri. Valla biz şampiyonlukla döneceğiz diye düşünüyoruz. Şu andaki tüm hedefimizi, çalışmamızı ona göre kurguladık. İnşallah top bizi sevecek, şansımız da yaver giderse İstanbul'dan şampiyonluğu Ankara'ya getireceğiz, başkente.
Peki Yusuf Bey, e, sporcularımız çok değerli. Hepsi e, milli takımda e, birer kez forma giymiş futbolcularımız.
Evet.
E, başarılı bir takım Çankaya Belediyesi e, Görme Engelliler Futbol Takımı. Başarılarınız neler? Bugüne kadar neler yaptınız?
Futbol anlamında mı?
Evet, futbol anlamında.
Futbolda iki bin yediden beri yapılan Türkiye şampiyonalarından üçüncü hiç olmadık. Hep bir ya da iki olduk.
Hı hı.
Yani hep başa oynadık İskör'le. Geçmişte Balıkesir vardı. Ama bu son dönemde yıllardır İskör'le sürekli bir ya da iki, bir ya da iki gidiyoruz.
Hı hı.
iki bin sekiz Türkiye şampiyonuyuz. iki bin on bir Türkiye şampiyonuyuz. Onun dışında da ikinciliğe.
Peki bu başarının sırrı ne?
Bu başarının sırrı önce sporcularım. Gerçekten çok değerli sporcularımız var. Türkiye'nin altı e, sporcumun altısı da milli takımda oynadı. Kalecilerimiz de milli takımda oynadı. E tabii bir de Çankaya Belediyesi'nin imkanları biz biraz daha şartlar sporculara daha uygun ve daha şartları daha iyi. Belediyenin korkunç, belediyenin büyük destekleri var.
Ona gelmek istiyorum.
Sağ olsun Belediye Başkanı Bülent Tanık'a da buradan teşekkür ederim. Türkiye'nin ilk sahasını şu anda Ankara'da, Türkiye'nin ilk görme engelli futbol sahası Ankara'da belediye tarafından kuruldu.
Hı hı.
E, ve çalışma imkanları biraz daha iyi. Biraz da
Siz kulüp olarak neler e, veriyorsunuz? Ne gibi aktiviteler veriyorsunuz onlara?
Ben sporcularımızın işte ancak e, tabii ki çok e, şu anda bir paralı bir şey yok canım. Federasyonda bu konuda sadece federasyonla olmuyor. Bu konuda sponsorların da olması gerekiyor.
Federasyonun imkanları ölçüsünde sporcularımızın ancak işte gittikleri maçlardaki onlara belli bir küçük bir harçlık veriyoruz. Ama belediye başkanımızın da çocuklara sözleri var. İnşallah çocuklarımız şampiyon olarak onlara ikişer cumhuriyet altını verecekler belediye başkanımız. Onun sözünü verdiler.
Ya, yani yarınki maç sonrasında e, bir galibiyet primi diyelim o halde buna.
Evet. Evet, ikişer cumhuriyet altını düşündük. İnşallah bunu artırırlar, biz de seviniriz ama şu andaki imkanlar bu şekilde efendim.
Teşekkür ediyoruz. Biz hemen e, bir sonraki konuğumuza geçelim. E, antrenörümüz Hasan Yıldırım yanımızda. E, Hasan Hocam merhabalar, günaydın diyoruz ilk önce.
Merhabalar, günaydın, hoş geldiniz diyoruz.
E, görme engelliler futbolu nasıl oynanıyor? Nasıl e, bir karşılaşma izleyeceğiz biz?
Evet, şimdi öncelikle e, e, görme engelli, bu karşılaşma çok önemli.
Kurallar neler mesela?
Yani şöyle diyebiliriz, görme engellilerin derbisi. Büyük derbi son maçtı. E, böyle denk geldi fikstür. Şampiyonluğa oynayan iki takım, ikisi de galibiyet için sahada olacak. İki takım da çok iyi. İyi olan kazanacak mutlaka. Yani ama bizim avantajımız var. Ee, neden var? Kendimize ait bir sahamız var. Sağ olsun belediye başkanımız saha yaptırdı. Antrenmanlarımızı sahamızda yapıyoruz. Bariyerlerimiz var. Yani e, ölçüleri uygun olan bir sahada her gün antrenman yapıyoruz.
Kurallar neler?
Kurallar e, sahanın uzunluğu kırk metre, genişliği yirmi metredir.
Sahanın özelliği bu.
Evet. Bariyerdir. E, sağda ve solda bariyerler olur. bir yirmi metre, bir metre yirmi santim yüksekliği olur. Dörder kişiyle oynanır. Dört sporcu olur. Kaleciler normal gören profesyonel kalecilerdir.
Neden gören kaleciler?
Gören kaleci gör, yani normali de bu. Kalecinin zaten görmesi, kalecinin görmesi gerekir.
İnsan görme engeller futbol öyle mi?
Tabii kalecinin görmesi gerekir. Biz kale arkasında yönlendiririz sporcumuzu.
Antrenörler yönlendiriyor, yönlendiriciler var.
Yönlendirme alanları vardır. E, sporcum ceza sahasının içine girdiğinde ona önünde bir kişi var derim. Sağa doğru çek topu derim. Topa bas dur deriz veya vur deriz şimdi deriz. Ama gayet iyi gol atarlar. Kalecinin görmesi çok önemli değil.
Bu da önemli bir top. Bu değişik bir top sevgili seyircilerimiz.
Evet, bu Brezilya'da, sadece Brezilya'da cezaevinde yapılıyor. Şu anda üretilen. İçinde zil var. Yani top çok, evet, duyarak, duyarak, topun sesine duyarak.
Topun sesini duyarak.
Yani bu spor zekayla beraber çok iyi duyu yeteneği olan sporcular için geçerli. Daha çok. Yani profesyonel olan sporcularımız Emrah, Ercan olsun, diğer arkadaşlarımız.
Şimdi onlarla da konuşacağız.
Evet, duyu organları daha çok gelişmiş. Kulakları daha iyi. Ve şöyle kısaca kurallara da gireyim. Dörder kişi oynanır dedik. Sporcu değiştirmede hiçbir sınırı yok.
Sınırı yok galiba.
İstediğimiz kadar değiştirebiliyoruz. Beş takım faulü vardır. E, diyelim sporcumuzun biri beş kere üst üste e, kişisel faul yaptı. Özür dilerim. Kişisel faul yaptı. Oyundan alınır. Bir daha oyuna giremez ama yerine oyuncu alınır. Kırmızı kart yine sarı kart kırmızı kart geçerlidir. Kırmızı kart gören oyuncu çıkar. Yalnız şöyle bir kural var.
Gören takım veya rakip gol atarsa hemen oyuna dördüncü kişiyi sokabilirsiniz kırmızı kartlı oyuncunun yerine. Ama atamazsanız beş dakika beklemek zorundasınız. beş dakika sonra dördüncü kişiyi alabiliyorsunuz.
Dört oyuncu, iki yedek oyuncumuz da var. Öyle, yok bir, iki yedek oyuncumuz mu var?
Hayır, dört, dört, dört asil dört, ya dört sahada dörtte yedek oyuncumuz olur.
Ha, dört de yedek oyuncu.
Evet, iki tane kalecimiz olur, biri yedek, biri kaleci, bir antrenör olur, bir kaleci yönlendirici olur.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Ee, sizin için zor oldu mu? Ee, siz öncelikle görme engellilerle ne zaman tanıştınız?
iki bin iki yılından beri görme engellilerin içindeyim. Benim için zor olmadı. Biz zaten sporcularımla çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Biz abi kardeş gibiyiz.
Evet, özel hayatlarınızda da birliktesiniz.
Birlikteyiz tabii, birlikteyiz. Yani Emrahlar zaten dört arkadaş, dördü de görme engelli, bekar kalıyorlar. Ben giderim onlara misafir olurum, otururum, e, börek yaparız, poğaça yaparız. Yani beraber futbolun dışında çok aktivitemiz var.
Futbolun dışında da
E, geçen Ordu maçında Luna Park'a gittik. Şimdi ilginç olan nedir? Emrah'la Ercan aynı arabaya, çarpışan arabaya biniyor. İkisi de görmüyor ama iyi de çarpışan arabaya biniyorlar. <laughs> Yani
bayağı faalsiniz.
yani özel hayatımızda da beraberiz. Sporcularımızla o yönde bir sıkıntımız yok.
Peki eğitmek, yani bu konuda öğretmek, e, futbolu öğretmek zor oldu mu?
Ya ben öğretmedim açıkçası.
Ha.
Ben hazır, hazırdı yani Emrah hazırdı, Ercan hazırdı, biliyorlardı ama tabii antrenmanı antrenmanı çok zor.
Zaten biliyorlardı. Sizin için yeni bir... Hı hı.
Antrenmanı zor. Çünkü sporcuyla beraber koşmanız gerekiyor, sporcuyla beraber hareket etmeniz gerekiyor. Sporcu ne kadar efor harcıyorsa antrenör de o kadar efor harcamak zorunda.
Evet, elbette. Ee, peki yarınki maç ne olur her şeyden önce? Yarın çok önemli, değil mi?
Yarınki maç e, çok önemli. Biz alacağız diye düşünüyoruz. Almamız gereken bir maç. Çünkü e, bizim yani şöyle diyelim, Başkanımız Yusuf Saydan'a ve e, Sayın Çankaya Belediye Başkanı Bülent Tanık Bey'e bir vefa borcumuz var diyelim. Saha yaptırdı kendileri sağ olsunlar. Türkiye'de bir ilk bu. Görme engellilerin tabii o sahanın hakkını vermemiz gerekir kupayla diye düşünüyorum.
Bu önemli. Evet. Çok güzel de diyorsunuz ve biz kaptanımıza dönelim. Ercan, Ercan, e, Ercan Bayraktar kaptanımız.
Merhabalar.
Öncelikle günaydın diyoruz Ercan.
Günaydın size de.
E, kaptansın, deneyimlisin. E, kaç yıldır spor yapıyorsun, futbol oynuyorsun?
E, futbol iki bin sekizden beri futbol oynuyorum. Daha öncesinde de e, iki bin yılında görme engelli oldum. iki bin ikiden beri de e, sporla uğraşıyorum. Hani görme engelliler okulunda. E, yine görürken de hani futbol oynuyordum. İki şeyde de futbol oynuyordum.
Peki arkadaşlarını nasıl motive ediyorsun bu kadar deneyimlisin?
Ya biz şey yapıyoruz genelde. Hani biz büyük takım olduğumuzu biliyoruz. Ne yapabileceğimizi biliyoruz. Hani e, başarabileceklerimizi. Ama her şeyden önce biz saygı duyuyoruz. Hani büyük takımların şeyi nedir? Saygı duymaktır. Hani kağıt üstünden bakmıyoruz. Küçük takım da çıksa, büyük takım da çıksa saygı duyacağız diyoruz. Öncelikle gol yemeyeceğiz diyoruz. Hani bir tane atarsak bir sıfır olsun bizim olsun diyoruz. Hani böyle motive ediyoruz.
Peki e, karşı takımın deneyim e, zaaflarını ya da e, artılarını biliyorsundur.
Tabii ki antrenörümüz söylüyor veya biz işte tanıdığımız milli takımlardan tanıdığımız oyuncular oluyor. Hani örnek diyoruz işte bu oyuncuyu şöyle geçeriz, şöyle yaparız. Zaten as yedek kavramı hani bizim takımda yok. Başka takımlarda var mıdır bilmiyorum da bizde öyle bir şey yok. Hani herkes e, birbirinin yerine oynayabileceği için hepimize güveniyoruz. Hani antrenmanlarda falan da konuşuyoruz. Hani diyoruz biz büyük takım olduğumuzu bilelim, çıkalım. Ya bizim bacaklarımız titremez sahaya çıktı mı? Ya biz işte profesyonel e, sporcular gibi işte Santiago Bernabéu'ya, Saraçoğlu'na çıkmıyoruz. Hani normal sahaya çıkıyoruz ama ya biz de onlar gibi profesyoneliz diyoruz. Hani onu yapıyoruz.
Evet.
Gereken her şeyi yapıyoruz.
Başarılarınızda zaten bir yerlere gelmişsiniz. Ben hemen er, Emrah'a dönmek istiyorum. Ee, Emrah, günaydın sana da. Sen de golcü futbolcumuzsun.
Evet.
En çok gol atan e, görme engelli e, futbolcumuzsun.
Ee, evet takımda öyleyim şu anda.
Hı hı. Şu ana kadar kaç golün var?
on tane var.
Peki golü atarken ne hissediyorsun? Golü atıyorsun, görmüyorsun ve e, etraftaki seslerle gol olduğunu anlıyorsun.
Ya evet de e, zaten vuruş anında his, insan hissediyor yani golün olup olmayacağını, evet hissedebiliyorsunuz.
Olacağını. Hı hı hı. Ee, peki başka bir şey söylemek ister misin? Yarınki maç ne olur mesela?
Yarınki maç e, inşallah alacağız yani inşallah bir de gol atarım, daha iyi olur bizim için, daha garanti olur çünkü bir sıfır öne geçersek bizim iki tane yememiz mümkün değil. Şu ana kadar dört gol yedik çünkü.
Peki. Peki çok çok teşekkür ediyoruz sana da. Ee, evet Onur, yarın saat on buçukta T R T Spor ekranlarında da naklen yayınlanacak olan İstanbul Görme Engelliler e, Futbol Takımı ile Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Futbol Takımı karşılaşacak. E, ve Türkiye şampiyonu belli olacak. E, önemli bir maç, önemli bir e, futbol maçı karşılaşmasını izleyeceğiz. Bizim için ilginç olacak, güzel olacak. Kurallarını burada öğrendik. Ben de herkesle birlikte öğrenmiş oldum. Evet, biz Ankara'da olduğumuz için Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'ndeydik ama İstanbul Görme Engelliler e, Futbol Takımı'na da buradan başarılar diliyoruz. Her iki takıma başarılar diliyoruz Ve e, dileriz fair play ruhuna yakışan bir maç olur.
Evet.
E, hak eden kazanır.
Çok teşekkür ediyoruz Bahar Gökkuş'a da. Senin de ifade ettiğin gibi yarın saat on otuzda artık şampiyon belli olacak ve T R T Spor'dan yayınlanacak mücadelede her iki ekibe de başarılar diliyoruz.